MOTORKS ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Monaco pistini anlatacağım. Monaco Grand Prix her sene Monaco ülkesinde düzenlenen ve Monaco sokaklarının piste dönüştürülmesiyle oluşturulan Circuit de Monaco pistinde yapılan Formula bir organizasyonudur. Monaco Grand Prix'si bir sokak pistidir. Peki nedir bu sokak pisti? Sokak pistleri sadece Formula bir değil, diğer motor sporlarında da bulunan bir pist türüdür. Bir şehrin bir sokağı üzerine bariyerler koyarak ve zemini düzleştirerek oluşturulan pistlerdir. Sokakların darlığı ve bazı virajların sertliği, rekabeti ve zorluğu oldukça artırıyor. Bu nedenle bu pistlerde geçiş yapmak diğer pistlere nazaran bir hayli zor. Örnek vermek gerekirse Marina Bay, Adelaide, Long Beach, Montjuic, Monaco, Bakü sokak pistlerine örnektir. Şimdi bir susalım, biraz da sayılar konuşsun. Tur sayısı yetmiş sekiz, uzunluğu üç nokta üç yüz yetmiş yedi bin kilometre veya iki bin yetmiş dört mil. Yarış uzunluğu iki yüz altmış bin üç yüz seksen altı kilometre veya yüz altmış bir nokta yedi yüz otuz yedi mil. Viraj sayısı on yedi, en çok kazanan pilot Ayrton Senna altı kez, en çok kazanan takım McLaren on beş kez. Bu arada arkadaşlar ufak bir duyuru yapacağım. Açıklamada ve yorumların sabitlenmiş kısmında ve kanalın hakkında bölümünde Discord sunucumuzun linki var. Efsane sohbetler dönüyor, çok eğleniyoruz. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Bunu söyledikten sonra şimdi devam ediyorum. Monaco Grand Prix'si belki de sıralama turu yarışın en önemli olduğu Formula bir yarışıdır. Çünkü bu pistte geçiş yapmak o kadar zordur ki pilotların hemen hepsi elde edebildikleri en iyi cepten yarışa başlamak için çırpınırlar. Dolayısıyla sıralama turları da büyük bir yarış havasında geçer. Şimdi Monaco'dan bir tur izleyelim. Tabi telif yemezsem. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada videoyu çok kişi izliyor ama hiçbir abone olmuyor. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.